Mahallemiz Şehitkamil ilçesinde hızla gelişmekte olan bir mahalle. İmara açılan yollarımızın hızlı bir şekilde altyapıları yapıldıktan sonra asfaltlama çalışmalarımız yapılıyor. Burası da yine o yollarımızdan bir tanesi. 6 ay kadar önce bir sitemiz aktif bir şekilde yerleşime geçti. Tüm altyapıları hızlı bir şekilde yapıldı. Şu anda da yollarımız yapılıyor. Bu konuda bize yardımcı olan başta Şehitkamil Belediye Başkanımız Rıdvan Fadıloğlu'na, Fen İşleri Daire Başkanlığımıza ve emek verip çalışan tüm arkadaşlarımıza mahallem adına teşekkür ediyorum.